Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşımın evine geldim.
Ve çantamı inceliyoruz.
Evet. Evet, başlayalım. İlk ön gözü açıyoruz. Kuzenime hava atmak için bir şey koymuşum. Rastgele bir kart koymuşum. Koyalım şöyle. Evet. Bir tane gizemli bir kutu koymuşum. Bakalım içinde ne var. Açalım. Öf ya, rastgele değilmiş. Gözlüğümü koymuşum. Koyalım. Bir tane elli T L Türk lirası çıktı. <laughs> Koyalım. Ön gözümüzü kapatabiliriz. Evet, şimdi arka kısmımızı bakıyoruz. Bir tane dudak bakım kremimiz var. Şöyle gösterelim. Evet, böyle koyalım. Bir tane dalin çıktı. Böyle deniz esintisi kokusuyla bir dalin çıktı. Dalin fıs fıs ama. Ve telefonumu koydum. Yani böyle şarjı az kalmış. Şarjı dört. Çok kötü biliyorum. Bye bye.